Bursa T V ekranlarından mutlu akşamlar değerli izleyenler. Ana haber bülteni ile karşınızdayız. Tarihlerimiz yirmi beş Mart Pazartesi'yi gösteriyor. Yine öne çıkan başlıklardan derlediğimiz haber turunu getireceğiz ekranlarınıza. Hemen ilk haberimizle başlayalım. otuz bir Mart yerel seçime sadece sayılı günler kaldı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan biliyorsunuz aynı zamanda AK Parti Genel Başkanı olarak sahalara inmişti. Peki neredeydi efendim kendisi? Tokat'taydı. Tokat mitinginde halka seslendi.
Ulu erenlerin rüyası sende. Birliğin, dirliğin mayası sende. Hakkın, hakikatin sevdası sende. Ezelden gönlümün burcusun Tokat. Göz nurum, başımın tacısın Tokat. Gözümün nuru, başımın tacı Tokat'ta bugün bir kez daha sizlerle olmaktan, hasret gidermekten memnuniyet duyuyorum. Şu muhteşem katılım, ihtişam, Tokat'ın otuz bir Mart'ta nerede olacağını açıkça ortaya koyuyor. Öyle mi? İstanbul'da Tokat nüfusu yüksek mi? Öyleyse İstanbul'daki tüm hemşerilerinizi sizden aramanızı rica ediyorum. Telefonlarla İstanbul'u da arayacaksınız. Zira İstanbul'da da Murat kardeşimizi Tokatlılar ağırlığını koyarak, onu da seçtirerek C H P zulmünden İstanbul'u kurtaracağız. Aynı şekilde Ankara'daki Tokatlıları da aramanızı istiyorum. Gençler, girerken sordum. Dedim emniyetten şöyle rakamı bir alın. Bugün katılım ne kadar diye. Ne tahmin edersiniz? kırk beş bin. Maşallah.
Tokatlı kardeşlerim bir kez daha vesayet heveslilerine, darbe destekçilerine, terör şakşakçılarına derslerini vermiştir. Emperyalistlerin milletimizin birliği, vatanımızın bütünlüğü, devletimizin bekası üzerinde kurdukları hain emelleri hep birlikte hüsrana uğrattık. İnşallah otuz bir Mart'ta Tokat milli irade bayrağını bir kez daha en yükseğe dikerek kendine yakışanı yapacaktır.
Şimdi Artvin'e çeviriyoruz kameralarımızı sevgili seyirciler. Artvin'de Çoruh Nehri üzerine inşa edilen e, Türkiye'nin en yüksek barajlarından biri olan Yusufeli burada sulara gömülmüştü ve eski yerleşim yerinde yapımı tamamlanan altı yüz seksen beş metre uzunluğundaki viyadüğün hizmete açılacağını duyurdu. Peki kim duyurdu? Yine tabii ki AK Parti Artvin Milletvekili Faruk Çelik, Yusufeli'ni Boğaz Köprüsü ile bayrama kadar hizmete açıp birleştireceğiz dedi.
Yusufeli Boğaz Köprüsü'ne kavuşuyor desek e, yeridir. E, ifade ettiğiniz gibi son dönemlerde burada inşa faaliyetleri çok hızlı bir şekilde devam ediyor. Hava şartları bu şekilde gider ise yirmi gün içinde e, burasını hizmete sunma e, imkanı var. İnşallah e, böylece Yusufeli için yeni yerleşim ne kadar sevindirici ise ulaşımı o kadar zordu, o kadar bizi üzüyor idi. Şimdi e, hem yeni Yusufeli çok güzel oldu, hem bu viyadük ile, bu e, köprü ile e, ulaşım da çok güzel olacak. Böylece vatandaşlarımız çok daha rahat bir ulaşımı gerçekleşmiş olacak.
Ve operasyonla devam ediyoruz. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya operasyonlarını sürdürüyor. Bu kez Muğla ve Bursa merkezli altı ilde e, göçmen kaçakçılığına yönelik bir operasyon düzenlendi ve yaklaşık yüz yetmiş üç tane düzensiz göçmen yakalandı.
Muğla ve Bursa merkezli altı ilde göçmen kaçakçılığı organizatörleri ve düzensiz göçmenlere yönelik düzenlenen Kalkan on altı operasyonu düzenlendi. Göçmen kaçakçılığı organizatörü ve düzensiz göçmen olduğu iddia edilen yüz yetmiş üç kişi gözaltına alındı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya ise resmi hesabından yaptığı duyuruda aziz milletimizin bilmesini isterim ki düzensiz göç ve göçmen kaçakçılığını önlemek için ülkemizin her bölgesinde kararlılıkla sürdürdüğümüz operasyonlarımız aralıksız devam edecektir paylaşımında bulundu.
İşte maaşı aldığı gibi gel düşünüyorum.
Hayır yok dedi ama bir gün sonra işten ayrılma kararı aldığını.
Muğla ve Bursa merkezli altı ilde göçmen kaçakçılığı organizatörleri ve düzensiz göçmenlere yönelik düzenlenen Kalkan on altı operasyonu düzenlendi. Göçmen kaçakçılığı organizatörü ve düzensiz göçmen olduğu iddia edilen yüz yetmiş üç kişi gözaltına.
Şişli'de göreve giderken kullandığı motosikletle kaza yapıp şehit olan şehit polis Furkan Bor için bugün İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nde cenaze töreni düzenlendi.
Okunması, Sayın İl Emniyet Müdürümüzün konuşmaları, şehidimiz için dini vecibelerin yerine getirilmesi.
iki bin yirmi üç yılında Gaziantep Polis Meslek Eğitim Merkezi'nden başarıyla mezun olan ve geçtiğimiz yıl sonunda teşkilatımıza katılan şehidimizin aramızdan zamansız ayrılması başta çok değerli ailesini ve biz sevenlerini derinden üzmüştür.
العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت واعف عنا يا رحيم واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وكرمك. Ve yaralı olan Faruk Furkan kardeşimize acil şifalar ihsan eyle. Şehit Billahi Teala'l Fatiha.
Antalya'ya gidelim şimdi sevgili seyirciler. Falezlerden düştü. yirmi dört yaşındaki gencecik bir evladını kaybetti anne baba ve bakın nasıl bir manzarayla karşılaştılar.
Antalya'da falezlerden denize düşen Berkan Oğuz'un cansız bedeni kıyıya çıkarılırken baba Ebu Bekir Oğuz ceset torbasındaki oğlunun üzerine uzanarak uzun uzun bakıp gözyaşı döktü. Olay Antalya'da dün sabah saatlerinde Muratpaşa ilçesi Gençlik Mahallesi'ndeki falezlerde meydana geldi. Falezlerin alt kısmında denizin içinde hareketsiz halde birinin olduğunu gören duyarlı vatandaşlar hemen yüz on iki acil çağrı merkezine durumu bildirdi. İhbarla olay yerine gelen sağlık ekipleri kişinin öldüğünü belirledi. Sağlık ekiplerinin yaptığı inceleme sonrası ise polis ekipleri ölen kişinin Berkan Oğuz olduğunu belirledi. Berkan Oğuz'un cansız bedeni ceset torbasına konuldu. Bu esnada olaya haber alan anne ve babası ise olay yerine gelerek gözyaşlarını döktü. Baba Ebu Bekir Oğuz ceset torbası içindeki oğlunun üzerine uzanarak uzun uzun baktı. Gencin naaşı ise otopsi yapılmak üzere Antalya Adli Tıp Kurumu morguna götürüldü.
Ve sevgili seyirciler, kaza haberiyle devam edelim. Gazi Osman Paşa'ya gideceğiz şimdi. Tem otoyolunda meydana gelen korkunç kazada bir kişi hayatını kaybederken bir kişi de ağır şekilde yaralandı.
İstanbul Gazi Osman Paşa Tem otoyolunda seyir halindeki otomobil iddiaya göre şerit değiştirmeye çalıştığı sırada önce yanından giden otomobile ardından da bariyerlere çarptı. Kaza dün akşam saatlerinde meydana geldi. İddiaya göre Ankara istikametindeki seyir halindeki araç sürücüsü karşı şeritten gelen diğer araca çarptı ve bariyerlere çarptı. Kazada bariyerler otomobile ok gibi saplanırken otomobilin sürücüsü ise hayatını kaybetti. Yanındaki diğer kişi ise ağır şekilde yaralandı. Olay yerine gelen Büyükşehir Belediyesi'ne ait vinç operatörü ise bariyere saplanan otomobili çıkarmak için saatlerce uğraştı. Kaza sebebiyle uzun araç kuyrukları oluştu. Kazaya karışan otomobil çekici yardımıyla otoparka çekildi. Polis ekipleri kazayla ilgili inceleme başlattı.
Ve usta oyuncu Kadir İnanır'dan güzel haberler gelmeye başladı. Kendisi evinde pazar günü rahatsızlanmıştı ve kısmi olarak inme ve felç gelmişti. Öğrendiğimiz kadarıyla beyin damarına pıhtı atmış efendim. Şu anda yoğun bakımda da tedavisi sürüyor. Sevenleri ve yakınları hastaneye akın etti. Şimdi o görüntüleri getirelim ekranlarınıza.
İsterseniz çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Yani e, bir emboli, yani tıp tabiri pıhtı atması e, beyinde. Operasyonda doktorlar zamanında müdahale ettiler sağ olsunlar. Yani hayat tehlikesi kesinlikle yok zaten ama işte belki arası kalabilir dediler ama inşallah müdahale, erken müdahale olduğu için iyi olacak diye düşünüyoruz.
Tam siz yanında mıydınız? Nasıl, nereden haber aldınız?
Ben e, şoförü arada beni e, hastaneye geçiyoruz abi dedi, atladım geldim. E, kendi doktorlarını aradım. Onlar da geldiler sağ olsunlar. E, hastanede zaten e, gerekli müdahaleyi yaptı. Hep beraber şu anda bir e, yok, Jülide Hanım e, ambulansı arayan, e, onu getiren Jülide Hanım buraya e, sağ olsun. Yani erken müdahale İyi olacak. Ameliyat değil. E, pıhtı var, o pıhtıyı alıyorlar. Ameliyat değil yani. O, operasyon dediğimiz ameliyat değil kesinlikle. O pıhtıyı alıyorlar. Onlara anjiyo yani anjiyo, o pıhtıyı açtılar.
Anjiyo yapıldı değil mi? Anjiyo işlemi yapıldı. Hı hı.
Şu anda e, bir sıkıntı yok.
Bugün taburcu olacak mı, bir bilgi verildi?
Yani artık o hastanenin inisiyatifine kalmış bir şey ama herhalde bir gün tutarlar e, tedbir amaçlı.
Hı hı. Hı hı.
Ama her şey yolunda.
Çok geçmiş olsun tekrardan.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
İstanbul Arnavutköy'de inşaat işçilerinin kaldığı prefabrik yapıda yangın çıktı. Yangın kısa sürede kontrol altına alındı.
İstanbul Arnavutköy'de inşaat işçilerinin kaldığı iki katlı prefabrik yapıda yangın çıktı. Yangın dün akşam saatlerinde meydana geldi. Yangının nedeni ise henüz bilinmiyor. Mehmet Akif Ersoy Mahallesi Ziya Gökalp Caddesi üzerinde bulunan inşaat şantiyesinde yangın çıktı. İşçilerin kaldığı iki katlı prefabrik yapıda çıkan yangın kısa sürede büyüdü. İhbar üzerine olay yerine itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. İçeride kalan işçiler tahliye edilirken itfaiye ekipleri tarafından yangın kısa sürede söndürüldü. Söndürülme çalışmaları sırasında prefabrik yapıda da çökme meydana geldi. Yangına müdahale eden itfaiye ekipleri tarafından kısa sürede söndürülen prefabrik yapı ise kullanılamaz hale geldi.
Erzurum Palandöken'e götürelim şimdi sizi sevgili seyirciler. Evet, baharın ilk ayı Mart ayında ağaçlar çiçek açsa da Palandöken kar tutkunlarını yani ziyaretçilerini bekliyor.
Bahar olmasına rağmen Erzurum'da kayak halen devam ediyor. Tüm misafirleri bekleriz. Sizden. Hakkı, Hakkı.
E, son iki günde Palandöken'e yağan e, kar, kar kalınlığını e, artırdı. Zaten bir metre kar kalınlığı vardı. Ama bu yağan karla bu kalınlık bir buçuk metreye çıktı. Pistlerimizin şu anda hepsi açık ve mükemmel bir kar var. E, kayak severleri Palandöken'e bekliyoruz. Şu anda Türkiye'nin hiçbir yerinde de bu kalınlıkta bir kar yok. E, duyduğumuza göre bazı kayak e, merkezleri zaten kapatmışlar. Ama bizim burada sezonumuz halen daha devam ediyor.
Ne kadar sürer sezon?
E, tahmin ediyorum Nisan'ın onunu on beşini bulur bu kar. Öylesine mükemmel bir kar var.
Bütün kayak severleri Erzurum'a, Palandöken'e bekliyoruz. Ayrıca Ramazan boyunca da e, gece kayağı da var. E, kayak severlerin hem gündüz hem gece kayak yapma imkanları var. Buyursun gelsinler, bekliyoruz efendim.
Bültenimize Bursaspor'dan bir haberle son noktayı koyacağız efendim. Biliyorsunuz otuz bir Mart yerel seçime sadece sayılı günler kaldı ve profesyonel liglerdeki müsabakalarda seçim nedeniyle ertelendi. Yani Bursaspor'umuz hafta sonu Zonguldak Kömürspor'la oynayacağı karşılaşmayı üç Nisan Çarşamba günü saat on beşte oynayacak. Bu ertelenen maçı da hatırlatmış olduk ve bu haberle de bültenimizi noktalıyoruz efendim. Güzel bir akşam geçirmenizi diliyoruz. Her zaman söylediğimiz gibi kötü olan her şey haberdir ve insanın olduğu her yerde haber vardır. Aman haber olmayın diyelim ve güzel bir akşam geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.